Onların belgesi yazı değil. Bulmanız için izlerini sürmeniz gerek. Tarih öncesi çağlar insanlığın yeryüzünde görülmesiyle başlar. Göründüğü andan itibaren de iz bırakır. O izi bırakan eller bizlere el sallıyor gülümseyerek. Bu elleri Anadolu'da hep görüyoruz. Paleolitik, mezolitik, neolitik, kalkolitik ve maden çağlarında. Kesintisiz bir yerleşim var Anadolu'da. İleri üretici dönem ya da gelişkin köy dönemi. Böylesi adlar kalkolitik döneme uygun düşüyor. Milattan önce altıncı binin ilk yarısıyla dördüncü binin son yarısına tarihlenir bu çağ. Kalhos yani bakır sözcüğü, taş yani litos sözcüğüyle birleşerek dönemin adı oluşur. Çağın en önemli özelliği taşın yerine zamanla bakırın öne çıkması. Döküm tekniğiyle iki ayrı maden filizinin birlikte eritilerek kullanılması da çağın yenilikleri arasında. Bir diğer özelliği de kökleri Neolitik devre uzanan bezemeli çanak çömlekler. Ayrıca kalkolitik dönemde tarım avcılığın çok daha önüne çıkar.
Neolitik çağda olduğu gibi sanatı da etkiler değişim. Avcılıkla ilgili duvar resimleri yerini çanak çömleğe ve bunların üzerine yapılan bezemelere bırakır.